Hepinize tekrardan <laughs> merhaba dostlarım. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Başlıklardan gördüğünüz üzere arkadaşlar bugün Xbox'ın 360 kolu, yani kontrolleri söyleyemedim, kontrolünü göz atacağız. Daha bugün geldi arkadaşlar. Kutusu şu şekilde bakın. Kutusundan bir dakika şöyle göstereyim de. Kutusunda ne çıkıyor? Şunlar var bir tek yani kutusunda. Onun dışında hiçbir şey yok arkadaşlar. Şunları bir atayım. Heh. Şimdi en önemli yere geldik. Şimdi arkadaşlar kolumuz, bir dakika, kablosu bayağı bir uzun bunun. Heh. Kolumuz bu şekilde arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şöyle yakınlaştırayım. Kolumuz Xbox'ın 360 kol arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yani daha yeni sipariş verdim. Yeni geldi işte arkadaşlar. Yani bir kurayım dedim. Siz de bir görün. Şimdi sadece böyle geliyor arkadaşlar. İşte burada analog tuşlarımız var. Şöyle göstereyim. Bu sol analog. Şuradaki alttaki sağ analog. Şu Xbox tuşu da basınca Xbox Game Bar'ı açıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. İşte şurada şöyle şeyler var. Tuşlar var. Yön tuşları var. Bu birazcık sert ama ben idare ederim diyorsanız güzel. Yani böyle şöyle el tuttuğunda, bak elimize böyle şöyle tuttuğumuzda bakın. Şöyle elimize tuttuğumuzda güzel bir hissiyatı var arkadaşlar. Böyle ne bileyim böyle sert plastikten yapılmış. Gayet iyi bence arkadaşlar. Bakın tuşlara bastığımızda ne bileyim böyle içine göçüyordu ya. Öyle bir şey yok yani, kaliteli. Şu R1 ile L1 tuşları birazcık böyle sert ama onun dışında iyi. R1 R2 tuşu gayet iyi bakın. Basıyorum. Bir sıkıntı çıkmadı. Az önce Uncharted'da oynuyordum arkadaşlar. Yani hiçbir sıkıntı çıkmadı. Oyunda da deneriz. Şöyle bir USB'ye takalım. Bakalım algılıyor mu algılamıyor mu? Epic'te göreceğiz. Şöyle takacağım da ben. Hı. Şimdi ben buradan Steam'i açacağım. Direkt geniş ekran modundan. Heh. Şimdi bakın hiçbir ayar yapmadım arkadaşlar. Bak arkadaşlar hiçbir ayar yapmadım. Direkt USB'yi taktım ve direkt kolu algıladı arkadaşlar. Ve şimdi Oyna diyelim. Bakın. Direkt algıladı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yani bence güzel. Ne bileyim, kaliteli duruyor ya. Ya ben yorumlara bakmıştım arkadaşlar. Ne bileyim, çok böyle cezbetmemişti ama gerçekten de kalitesi var. İşte şurada, umarım güzel görünüyordur da, şurada ışığı var. Xbox çubuk tuşu var burada. Işığı var. Öyle işte. Şimdi Uncharted'da deneyimleyeceğiz arkadaşlar. Açılırsa tabii oyun. Şimdi birlikte sizlerle deneyeceğiz. Kutusu bu şekilde gördüğünüz gibi. Kutusunun da arkası şu şekilde. Umarım Uncharted görünüyordur arkada. Şöyle yapsak bir dakika. Oyun görünüyor mu arkadaşlar? Umarım görünüyordur. Tamam. Şimdi hiçbir ayar yapmadım arkadaşlar. Direkt kurulu geldi. Buradan hikayeye gireceğiz ama ilk önce seçeneklere girelim. Bakın tuş atamaları var. İşte bu şekilde kontroller. Şuradan oyun kısmından istediğinizi ayarlayabiliyorsunuz. Karşılaşma seçimi var. Buradan hemen bir tane kendimize karşılaşma seçimi ayarlayalım. Girelim arkadaşlar. Hücre blokları. Hangisini açalım ki? Çok kolay yer olsun ya. Zor olmasın. Balo odası atlatma. Balo odası. Şimdi arkadaşlar bu oyun açılana kadar da koldan bahsedeyim. Kolumuz orijinal değil. Kolumuz replika arkadaşlar. Anladınız mı? Yani şeyi çok güzel. Elde tutuş hissiyatı gayet ben beğendim. Kullanışlı. Siz istiyorsanız açıklama kısmını linkini koyacağım arkadaşlar. İsterseniz siz de oradan sipariş edebilirsiniz ve alabilirsiniz. İşte burada şu ışığının yanması <laughs> gayet hoşuma gitti arkadaşlar yani. Bayağı iyi ya. Şurada boşluklar var ama onun ne olduğunu çözemedim. Ya oyun direkt bunu Xbox şeyi olarak görüyor. Bir oynayalım. Deneyelim.
Oğlum baya zor lan. Çıkar kafanı. Pompalı geliyor ya. Öl lan. Hayır. Nereden sıkıyorsunuz lan? Birkaç adam vurayım ya. Çıkar kafanı. Hayda. Öl lan. Doldur artık. Öldük arkadaşlar. Ya kolun hissiyatı baya güzel ya. Ne diyeyim. Bu şekildeydi arkadaşlar. Şuna ayarlara girdiğimizde bakayım. Ya hiçbir tuş ataması yapmadım arkadaşlar. Direkt Steam'i görüyor yani. Bayağı iyi. Gelişmiş grafikler. Tamam, her şey düşüktü zaten. Arkadaşlar videoda bu şekildeydi. Kolumuzu da tanıtmış oldum. Eğer beğendiyseniz siz de alabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.